Ali'nin Dünyası.
Anlamıyoruz. Allah Allah. Şu Ali Usta'nın yeri neresi ki ya? Allah Allah. Aa bir dakika, galiba burası olmalı. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm selam.
<laughs> Ali Usta'nın yeri burası mı?
Evet.
Şu ünlü hamburgerci, ünlü hamburger ustası Ali Usta siz misiniz?
Evet. Evet. Evet.
Ya sizi çok methettiler, böyle çok bahsettiler. Ee, hani ölmeden önce mutlaka gidip orada bir hamburger yemelisiniz dediler. Biz de atladık geldik arkadaşlarla. Ben ve yaklaşık yirmi arkadaşım. Peki Ali Usta, ee, bize biraz kendinden bahseder misin? Ne zamandan beri hamburger işi yapıyorsunuz? Yani hamburger ülkemizde pek de alışık olduğumuz bir şeydi.
Babamın yaptığı günde.
Babanın? Bir daha söyler misin Ali Usta, duyamadım.
Oy, ta babamın yaptığı günden beri yapıyorum.
Yani bu baba mesleği mi?
Evet.
Aa, o zaman sen babanın elinin altında büyüdün. Yani onun çırağısın, öyle mi?
Evet.
Çok güzel Ali Usta. Peki e, neler var? Yani e, ne buraya gelen ne yiyebilir burada? Anlat bakayım bize.
Burada
Evet, burada.
burada işte hamburger, içecek,
Hamburger. İçecek var. Aa, çok güzel.
patates,
Patates varmış. Başka?
dondurma, ketçap ve sulamanın için yemeği tuz.
Tuz dökmek için de tuz varmış.
O kadar
Her yerde bulamayacağımız bir şey. Harika bir şey, evet, tuz.
o, o kadar o kadar malzemeyi sanmayın. Sadece yemek yok bizde. Bizde ve çatal, peçete ve
Çatal ve peçete de var. İnanılmaz bir hizmet.
ve ve tabak, iki tane tabak.
Harika. Ve ve tabak. Tabaklar yerli üretim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Peki Ali Ustam, bize biraz hamburgerden bahseder misin? Hamburgerde ne var, ne kullanıyorsunuz, etiniz nereden geliyor? Anlat bakalım.
Göreceksiniz. Böyle alayım hamburgerimizi.
Evet. Evet, şuraya koyabilir misiniz Ali Bey? Teşekkür ederiz ustam. Bir açın bakalım hamburgerin içinde kullanılan malzemeler neler varmış. Açıp gösterir misin Ali Ustam?
Ha, bu yapmadan açılmıyor sanırım, değil mi? Tamam peki. Ee, Ali Ustam, şimdi ben çok açım. Gerçekten uzun yoldan geldik. Sırf senin hamburgerini yiyebilmek için. Sen bize güzel bir şey hazırlayabilir misin? Böyle kocaman bir hamburger istiyorum ben, tamam mı?
Aslında bir şey olur mu? Bizim hamburgerimiz kocaman değil. Gördüğünüz gibi bu kadar.
O zaman ondan tam bu hamburgerden bir bakayım ne kadarmış. Avucum kadar yok. Bu hamburgerden elli tane istiyorum.
Belli mi?
Evet, e, her arkadaşım da elli tane yer. Yani gerçi onlar benim kadar yemiyor ama hadi onlara yirmi beş olsun. ellişer adet hamburger istiyoruz. Bir sorun mu var?
Evet.
Ne gibi? Ne oldu?
Aslında bizim her, her şeyden sadece bir tane var. İçeceklerimiz bir tane, patateslerimiz üç, hamburgerimiz bir ve tuzumuz bir, ve dondurmamız bir, ketçapımız bir.
Ha, yani kalmadı. O zaman ürünleriniz çok güzel, hemen bitiyor. Demek ki çok daha erken gelmeliyiz. Evet sayın seyirciler, olur da Ali Usta'nın mekanına gelirseniz sabah çok erken gelmelisiniz.
Evet.
Yoksa hamburger yiyemezsiniz. Bırakın elli tane hamburgeri, bir hamburger bile zor bulabilirsiniz. Peki Ali Ustam, bıyıklar orijinal mi? Yani bıyıklar senin bıyıkların değil mi? Takma değil. Hmm, güzel.
Evet.
Peki Ali Ustam, ben bir hamburger istiyorum. Tamam mı?
Evet.
Böyle bol olsun. Yani en küçük hamburgerin en büyüğünü istiyorum. Artık o hangisi ise küçük hamburgerin en büyüğü. Aralarından en büyüğü.
Çünkü hamburgerin en maalesef yok.
Ee, içecek ne var? Kola var mı?
Kola işte e, neydi? Kola yok maalesef.
Neden yok?
Kola çok zararlı.
Zararlı mı?
İçinde asit var.
Aa, asi. Aa, doğru ya, evet ya.
Midemize çok zararlı asit.
Midemize zararlı. Peki bunu unutmuşum. Bir daha o zaman kola istemeyeceğim. Ne var peki, kola yok. İçecek ne alabiliriz?
İşte içecek meyve suyumuz var.
Meyve suyu güzel.
Evet defan e, neydi? Suyumuz, suyumuz var, ayranımız var.
Ayran var mı? Suda bir içecek güzel. Aslında su güzel olur.
Ayranımız da var.
Ben bir su alayım. Soğuk olsun ama. Çünkü hava çok sıcak. Peki e, yemekten sonra ne alabiliriz? Yani tatlı bir şey var mı yemekten sonra alabileceğimiz?
Yemekten sonra işte dondurmamız var.
Dondurma. Neyli? Neyli o?
Çilekli.
Çilekli mi? Ben çok severim. Peki hiç katkı maddesi falan koyuyor musunuz yoksa doğal çilek mi yani? Doğal mı?
Evet, doğal.
Doğal tamamen. Bir de orada ketçap görüyorum. Acılı mı o? Neyli?
Acılı.
Tamam, ben bol ketçaplı istiyorum bu arada.
Neydi?
Tamam. Ne zaman hazır olur? Ne kadar bekleyeceğim?
Ee, bir yarım saat beklemeliyiz.
Yarım saat. O zaman biz arkadaşlarla oturalım. Birazdan gelelim. Görüşmek üzere Ali Usta.
Görüşmek üzere.
Ali Ustam, bizimkiler hazır mı? Hamburgerler.
Hazır.
Hazırlıyor musun yoksa?
Evet hazır.
Tamam, bekliyoruz. Ay çok acıktık.
Hadi şimdi gideceğim.
Hadi bakalım Ali Ustam, ben çok acıktım. Valla yani seni bile yiyebilirim ha. Çabuk çabuk.
Tamam.
Oo, açım açım.
Patron hadi gel.
Oo.
Şimdi getirdim az.
Ya sanki Ali Ustam bıyıkları takma gibi geldi bana ama neyse. Ee, belki de adam dediği gibi orijinaldir, bilmiyorum. Oo, evet. Çilekli dondurmayla ketçapı karıştırıp sanırım kendine özel bir karışım yapıyor. Ali Ustam, umarım yiyeceğimiz şey lezzetli olur. O bardakta dondurma mı? İlginç. Peki Ali Ustam, hamburger hazırlıyor musun bize?
Hamburgerimiz, hamburgerimizi, hamburgerimizin malzemeleri de
Domates olsun, domatesi severim ben. Soğan da koyabilirsin Ali Ustam. Soğan var mı?
şu an yok.
Ha, tamam, soğan olmasa da olur. Alabilir miyim artık? Çok acıktım.
Şimdi hazırlayayım.
Senin o kolların var ya şu... Ha, bunlar ne? Onlar, onları da yiyeyim mi? O, Aa, onlar ben buradan bakınca yavaş yavaş kanat gibi görmeye başladım ben onları.
Elim elim.
Çok acıktım.
Dondurma çıktı.
Evet. Ali Ustam, çok bekleyecek miyiz? Gerçekten çok acıktık ya.
Yani şimdi buradan içeceğinizi hazırladım. İçeceğiniz geldi.
Oo, ama önce yemek gelmedi. Ali Ustam, burada her şey farklı galiba.
Aa, evet evet yemek yemeli.
Hadi bakalım ya, hamburger gelsin artık. Hamburger, hamburger, hamburger isteriz, hamburger isteriz, hamburger isteriz, hamburger, hamburger istiyoruz. Hey hey hamburger, neredesin hamburger? Aha, hamburger geldi. Evet. Teşekkür ederim. Hmm, alabi- Aa, içecek.
Tabii.
Ay, patates de istiyorum. Var mı patates cipsimiz? Aa, saldırmak istiyorum. Neyse biraz daha bekleyeyim, tamam.
Ee, başka bir şey iste, istiyor musunuz?
Aa, içecek ne var? İçecek alalım.
Hangi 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 çeşitten?
Ee,
Ayran mı, su mu?
ayran alalım, ayran, ayran.
Ayran.
Ayran alalım, evet.
Ayran alalım.
Ayran iyi, güzel. Yoğurttan yapılıyor, bir zararı yok. Kola gibi değil, değil mi Ali?
Ayran. Evet.
Ali Ustam.
Evet, içeceğimiz de geldi.
Bunlar. Bir tuz ekleyelim mi hamburgerimize?
Ee, yanına tuz, tuz çok fazla kullanmak iyi değil ama birazcık alabilirim yanına.
Evet.
Az bir şey dökebilirsin. Aa, yeter yeter, çok bile oldu. Tamam, teşekkürler. Ee, ketçap da alabilirim.
Ketçap.
Evet. Tamam. Tamam, yemekten sonra da dondurma istiyorum. <laughs> Haha, teşekkür ederim Ali Usta. Oo, nefis görünüyor. Hmm, harika kokuyor. Bakayım, bakın, bakın arkadaşlar, hamburgerin güzelliğine bakın. Domatesli, marul var içinde. Oo, ben bunu yani tek lokmada fıç yerim, götürürüm ben bunu var ya. Oo. Patateslere bakayım, kıtır kıtır gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar.
İşte bu, bu arada
Harika olmuş Ali Ustam, eline sağlık. Gerçekten söylendiği kadar varmış. Bir ısırık alayım. Oo, lezzet de harika.
bu arada bu arada isterseniz malzeme, isterseniz o eşyaları ince götürebilirsiniz. Ben sadece ben zaten ürünlerimi tekrar getiriyorum ve onları elinizde çok uzun süre kalsa bile bozulmuyorlar.
Teşekkür ederim. O zaman bunları hatıra olarak alırız. Ali Ustam, peki borcumuz ne kadar? Ne kadar ödeyeceğiz bu, bu hizmet için?
Borcunu bakalım kaç sayalım bir.
Evet. Sayın bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
yedi yani.
Yedi, yedi, yedi.
yedi lira mı vereceğiz?
Evet.
E, çok ucuzmuş ya valla. E, sen bir şey kazanıyorsun. Kazandığına emin misin?
Evet.
Zarar etme sonra bak dükkan kapansın istemeyiz. Tamam peki yedi lira. yedi lira. Kredi kartı geçiyor mu?
Geçiyor.
Tamam, ben hemen kredi kartımı getireyim. Bir dakika. Ali Ustam, buyur kredi kartım.
Buyur.
Temassız okutabilirsin. İşlemi temassız da yapabilirsin. Hani malum koronavirüs var ya. Direkt vurabilirsiniz. yedi liraydı değil mi? Tamam.
Neden?
Teşekkür ederim. Ali Usta, seni tanıştığıma çok memnun oldum. Her zaman geleceğim. Hamburgerin harikaydı. Tebrik ederim. Peki, görüşmek üzere.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve e, arkadaşlarınıza videolarımızı göndermeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Güle güle.